Genel olarak suç konusunda burası huzurlu bir şehir. Yani rakamlara bakıyoruz. Bu şehir huzurlu. Bu hususta da hem şehrimizin sakinlerinin payı var. Hem emniyet ve jandarmamızın, yani güvenlik güçlerimizin payı var. Hepsine teşekkür ediyorum. Uyuşturucu çağımızın vebası, büyük bir bela. Ben İstanbul'dan geldim. Sıkıntıları çok iyi biliyorum. Batman'da da bu hususta çok yoğun bir çaba içerisindeyiz. Gençlerimizi zehirleyecek bu uyuşturucu belasını şehrimizden uzak tutmak için çok yoğun bir çaba içindeyiz. Yakında bunun somut örneklerini göreceksiniz. Narkotimler kuracağız. Çok da görünür olacağız. Bunun dışında bilinçlendirme çalışmalarını da hızlı bir şekilde yapıyoruz. Okullarımızda, mahallelerimizde, her ortamda uyuşturucuya karşı farkındalığı da geliştiriyoruz. Dediğim gibi yakında bununla ilgili somut örnekleri göreceksiniz.
Dedim ki üzerine acilden bakıldıysa verilecek. Şimdi geçti bir eleman ya geçtiye geçecek, birazdan geçecek. Oradan.
Aziz Bey, şu şeyin yanına geçebilirsiniz. Stampın yanına. Şuraya.
Kadın Doğum Hastanemizin inşaatı hızla devam ediyor. O önümüzdeki Haziran ayının sonunda bitecek. Büyük bir aksilik olmazsa onun devreye girmesiyle önemli bir rahatlama sağlayacağız. Zaten özel hastanelerimiz sağlık yönünden geniş bir kapasite imkanı sağlıyor. Bizim kamu yatak kapasitesini desteklemeye, nitelikli yatak kapasitesini desteklemeye ihtiyacımız var. Kamu hastanelerimiz son derece iyi, kaliteli hizmet veriyorlar. Çok başarılı doktorlarımız var. Çok önemli ameliyatları, operasyonları biz Batman'da yapabiliyoruz. Sadece Batman'a değil, Batman dışına da çevre illere, hatta çevre ülkelere biz sağlık hizmeti verebiliyoruz. Ama Nitelikli yatak kapasitesi yönünden, kamu hastaneleri kapasitesi yönünden eksiklerimiz var. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Kamuoyunun merakla beklediği 500 yataklı devlet hastanesi konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Bakanlığımız nezdinde Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcılarımız, genel müdürlerimiz ve Strateji ve Bütçe Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığına bağlı nezdinde girişimlerimiz devam ediyor. Bu hususta milletvekilimizin de çabaları var. Ve olumlu yönde gidiyor. Bir aksilik olmazsa 2019'un sonunda ihale edecek seviyeye geleceğiz. Öyle ümit ediyoruz. Şu anda onay aşamasında. O da geldiği zaman zaten bizim çok ciddi anlamda bir rahatlama sağlayacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim sizlerin aracılığıyla. Hasankeyf sular altında kalıyor. Hasankeyf bitiyor. Böyle bir algı var. Bu çok yanlış bir algı. Tam tersi, Hasankeyf'teki tarih bu devlet su işlerinin yapmış olduğu baraj çalışmasının fırsatıyla aslında tekrar ayağa kaldırılıyor. Çünkü çoğu bakımsızlıktan yıkılacak vaziyetteyken, işte samanlık, ahır, kümes olarak kullanılan o tarihi eserlerin çoğu çok başarılı bir çalışmayla taşındı. Taşınmayan bir Artuklu Köprüsü kaldı. Onu da su altında mevcut haliyle sergileyecek formülleri arayış içindeyiz. Böylece elimizde bütün tarihi eserlerin elden geçirildiği, belli bir kompozisyon ve bir senaryo dahilinde hazırlandığı ve bir gölün etrafına serpiştirildiği çok güzel yeni Hasankeyf'e bu yaz sonunda kavuşacağız diye düşünüyorum. Büyük bir tanıtım atağına hazırlanıyoruz. Hasankeyf'i bütün dünyaya tanıtacağız yeni haliyle. Hasankeyf'i bir de böyle görün diyeceğiz. Ve göl kenarında muazzam tarihi eserleri iyi hazırlanmış bir kompozisyonla sunacağız. Hasankeyf'te aynı zamanda Vatandaşlarımızın, turistlerimizin zaman geçirebileceği yeni atraksiyonlar arayışı içindeyiz. Yatak kapasitesini artıracağız. Bu hususta herkesin, müteşebbislerimizin, girişimcilerimizin, turizm sektöründeki yatırımcılarımızın da bölgeye ilgisini bekliyoruz. Gerçekten Hasankeyf çok güzel olacak. Zaten güzel, daha da güzel olacak. Hasankeyf'te kaybedilen bir şey yok. Tam tersi, göl kazanacağız. Gölün yanında tarihi eserler olacağız. Bunun güzel örnekleri mesela Kekova'da vardır. Müthiş bir manzarası var. Ona benzer bir yapıyı da biz burada düşünüyoruz. Evet, benim Batman'da en sevdiğim şey buradaki girişimci ruh. Çok mutlu ediyor beni. Batmanlılar üretimi bilen, üretmeyi seven insanlar. Paralarını, kaynaklarını da imalat sektörüne, fabrikalara, üretime harcamaktan geri durmayan insanlar. Bu çok güzel bir şey. Şehir çevresinden olumlu anlamda ayrışıyorsa bu kültür sayesindedir. Bizim organize sanayimiz şu an itibariyle tam dolu olarak çalışıyor. Ve çok sayıda da iş adamı bizden, sanayicimiz sanayi parseli talep ediyor. Ve bu talepleri biz karşılayamıyoruz. Yani bu hem güzel hem üzücü bir taraftan da. Bizden önceki dönemde iki tane genişleme alanı belirlenmiş. 6. ve 7. etap olarak. Bununla ilgili eksiklikleri tamamlayacağız. Birinci 6. etap, yani birinci bölümü bu genişlemenin 630 dönüm. İkincisi de 1370 dönüm, yani toplam 2000 dönüm. Bunlarla ilgili çalışmalar hızlı devam ediyor. Bakanlık nezdinde takip ediyoruz. İlk 630 dönümlük bölümdeki sanayi parsellerimizin altyapı çalışmalarına kısa zamanda başlayacağız. Bu yaza sanayicimize Bu parsellerden verebilmeyi umut ediyoruz. Hazırlıklarımız bu yönde. Fakat bu 2000 dönümü de devreye soksak yine sanayicimizin talebine yetişemeyeceğiz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde, orta vadede bu şehrin mutlaka ikinci OSB'ye ihtiyacı var. Bu hususta da çalışıyoruz. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ayrıca tekstil konusunda, bu şehir tekstil konusunda da temayüz etmiş bir şehir. Tekstilci dostlarımıza da sanayi parseli yetiştirme konusunda çalışma yapıyoruz. Niye organize sanayinin dışında tuttum onu? Çünkü tekstil temiz bir sektör. Organizenin içinde olmak zorunda değil. Daha hızlı çözümler bulabilir miyiz diye araştırıyoruz. Bu hususta bir komisyon kurduk. Komisyonumuz Türkiye'deki iyi örnekleri araştırıyor. Bu konuda BATSO Başkanımız komisyonun başında. Bizim DİKA yetkililerimiz de sekreteryasını yapıyorlar. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bir formül bulacağız. Ve o formül ile, yani bir çalışma yöntemi belirleyip sanayicimizin ihtiyacı olan, tekstilcimizin ihtiyacı olan sanayi parselini onlara yetiştirmek için hızlı bir çözüm arıyoruz. Esentepe Camii ile ilgili bir sorun yok. Bunu Fernas şirketimiz üstlendi zaten. Sadece mimari proje konusunda bir tereddüt var. 3 tane mimari proje var. Bu projelerden bir tanesi beğenilecek ve uygulanacak. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğiz. Onun da talimatları doğrultusunda proje uygulanacak. Esentepe'nin sadece cami yok orada biliyorsunuz. Orası çok geniş bir alan. Orada da çok büyük bir rekreasyon alanı, bir yeşil alan, bir yaşam alanı çıkıyor. O da şehre katılacak böylece. Çok da güzel olacak.
Evet, bu şehrin gerçekten bir yeşil alan ve rekreasyon alanlarına ihtiyacı var. Şehir büyüyor ve böyle bir yaşam alanlarına, donatı alanlarına şehrin ihtiyacı var. Bu hususta öncelikle Millet Bahçesi'nden bahsedelim. Eski stadın yerinde büyük bir Millet Bahçesi ihalesi yapıldı. Yapılacak. Çok da güzel bir şey olacak. Ama yeter mi? Tabii ki yetmez. Daha yapmak lazım. En önemli proje, en mega proje belki Batman'a yapabileceğimiz en güzel hizmetlerden bir tanesi Batman Çayı rekreasyon alanıdır. Bu hususta da çalışıyoruz. Devlet Su İşleri'nin Batman Çayı ıslah çalışmaları devam ediyor. Ama o çalışmaların tamamen bitmesini beklemeyeceğiz. Çünkü bunlar setleri tamamladılar ve artık sizler çalışmaya başlayabilirsiniz dediler bize. Biz de şimdi oradan kazandığımız devletin hüküm ve tasarrufu altında olacak olan epey bir yer çıktı. Onları tapuya tescilini yapıyoruz. 800 dönümden bahsediyorum, yani ciddi bir rakam o civarda. Hemen köprüden kuzeye doğru bir bant şeklinde olacak. Bunun bir kısmı belediyenin hudutlarında, bir kısmı özel idarenin hudutlarında. Birbirine entegre bir proje planlıyoruz. Belediye kendi payını, özel idare olarak biz de kendi payımızın altyapısını hazırlayacağız. Belediyenin orada yapması gereken bir imar çalışması da gerekiyor. Ona da başladılar, çalışıyorlar. Biz de kendi payımıza düşen bölgede çalışıyoruz. Özellikle hafriyat çalışması yapılması lazım. Çünkü çok ciddi bir kot farkı var. Bunları yapıp üst yapı seviyesine, yani artık rekreasyon alanını devreye sokma seviyesine geldiğimizde bakanlığımızla görüşeceğiz. Belki onu da millet bahçesi olarak devreye alabiliriz. O aşamaya geldiğimizde onu konuşacağız. Çok uzun bir süre olmadan umut ediyorum ki Batman Çayı rekreasyon alanını vatandaşımızın hizmetine en azından birinci etabını sokabiliriz.
Memnunsun halinden.
Vallahi memnun değilim.
Bir
İluh Deresi bir dere ıslah projesi değil. Oranın dere ıslahı yapılmış. Orası bir kentsel dönüşüm meselesi ve bu kentsel dönüşüm açısından da çok büyük meblağlar tutan büyük bir proje, büyük bir iş. Şu aşamada bununla ilgili arkadaşlarımız bir miktar çalışıyorlar ama bu husus daha zaman isteyen uzun vadeli bir süreçtir. Onu belirtmek isterim. İki tanesinde bir de katı atık da aynı vahşi depolama yapılıyor. İkisinin de bu şehrin atıklarının, kanalizasyonunun, katı atıklarının mutlaka arıtılıp çevreye zarar vermeden deşarj edilmesi lazım. Bu hususta belediye başkanımız görüşmemizde kendisi projelerinden bahsetti. Bir çalışma içerisinde olduklarını biliyorum. Ayrıntısını onlardan öğrenirsiniz. Biz de destekleyeceğiz.
Devlet Su İşleri Zilek kaynak suyuyla alakalı kuyuları kurtarma çalışmasını yapmış. Kuyular kurtarılmış. İsale hattı var yapılacak. Bununla ilgili de hazırlıklarını yapmışlar. 2019 yılı programına teklif etmişler. Fakat program şu anda tasarruf tedbirlerinden dolayı henüz netleşmedi. Fakat en öncelikli konularımızdan bir tanesi ve Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz de Zilek suyunun ne kadar önemli olduğunun farkında. Bu yatırımlar tekrar harekete geçtiği zaman iki önemli proje. Biri Zilek, biri Batman Çayı'nın ıslahının devamı ki büyük bir proje o da. Ve bunlarla ilgili ödenekler açılacak diye ümit ediyoruz. Ben dikine değil de yatay şehir büyümesini çok daha sağlıklı olacağını düşünen, bu konuda Cumhurbaşkanımızın da direktiflerinin bu yönde olduğunu bilen bir insan olarak şunu söylüyorum. Biz hava manyaya takılacağımıza imar konusunda bir açılım sağlayalım. Şehrin imar sorunlarını aşarsak şehre biz bir genişleme imkanı sağlarız. O zaman müteahhitlerimizin ihtiyacı olan yeni inşaat alanlarını dikine değil, enine olarak, yatay olarak kendilerine sunarız. O zaman daha güzel bir şehrimiz olur.